Hazır mısınız?
Evet.
Hadi başlayalım.
Konya İnanç Özgürlükleri Platformu 416. Hafta Basın Açıklaması. Rahman Rahim Allah'ın adıyla. Dediler ki Allah'a tevekkül ettik. Rabbimiz bizi o zalim kavme fitne, onlar için de bir deneme yapma. Rahmetinle bizi o kafir kavimden kurtar. Yunus Suresi 85. Ayet. Sevgili dostlar, değerli basın mensupları. Acayiplikler ülkesi Türkiye yine garip bir seçim hükümeti ile arzı endam etmekte. Seçim hükümeti olarak şekillendirilen yeni hükümetteki bakanları teker teker tahlil edecek değiliz. Bir kısım zorunlulukların bakanlar hususunda etken olduğunu söyleyebiliriz. Bununla birlikte geçici, sürekli bir bakanlık olsa da ülkenin ve coğrafyanın geleceği hususunda önemli konuma sahip olan Dışişleri Bakanlığı'nın böylesine şaibeli bir isme verilmiş olması zihnimizde ciddi soru işaretleri bırakmakta ve ne yapılmak istendiğine dair kötümser fikirler oluşturmaktadır. Feridun Sinirlioğlu ismi hafızalarda İsrail'e olan iyi ilişkilerle yer etmişken böyle bir dönemde Dışişleri Bakanlığı'na getirilmekle ne yapılmak istenmektedir? Seçim atmosferinin içerisinde geçici bir bakanlık verilerek bir oldu bittiye mi getirilmek istenmekte? Genel tavırları ile İsrail siyasetine uygun düşen bir şahsın Dışişleri Bakanlığı ile karambolde yutturulmaya mı çalışmaktadır? Biz bu geçici bakanlığın müzmin bir kalıcılık haline gelmesine endişe taşımaktayız. Gazze saldırılarındaki tutumları ve ifadeleri herkesin malumudur. Mavi Marmara olayı esnasında sergilediği İsrail yanlısı politikalar ve herkesçe bilinmektedir. Mavi Marmara olayı ile ilgili tutumlarından sonra siyaset dünyasında İsrail'in Truva atı diye tanımlanan bir şahsın ülkenin Dışişleri Bakanı olması kabul edilebilir bir durum değildir. İsrail'le gizli görüşmeleri deşifre olan Türkiye ve İsrail arasındaki sözde bozulan ilişkilerin yeniden üst düzeye çıkması için çalışmalar yapan bir adamın Dışişleri Bakanlığı'na getirilmesi, meydanlarda İsrail aleyhtarı söylemlerle oy isteyen bir partinin ne yapmak istediğini hakkında kamuoyunda ciddi endişeler uyandırmıştır. Geçtiğimiz günlerde ülkenin en yetkili ağızlarından, başbakan yardımcılarından birinin yakında İsrail'le ilişkilerin iyileştirileceğini müjdelemesinden sonra Sinirlioğlu'nun kamuoyunun sinirlerini gere gere Dışişleri Bakanı yapılması gerçekten çok manidardır.
Koalisyon güçlerini Suriye'de yaptığı operasyonlarda sivil katliamlar yaptığına dair haberler birkaç haftadır sürekli gündem etmekteyiz. Bu haftada bağımsız kaynakların yayınladığı raporlara göre bu katliamlar devam etmektedir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne bağlı hava kuvvetlerinin de önümüzdeki salıdan itibaren katılacağı duyumları alınmaktadır. Amerikalı yetkililer bu hususta açıklamalarda bulunmuştur. Daha önceden İslam topraklarında NATO ve değişik organizasyonlar çatısı altında işgalci güçlerle birlikte iş tutan devletin geçmişte muharip kuvvet olmamakla söylemleştirdiği bahane bu hal ile ortadan kalkmış mıdır? Türkiye bu koalisyonların muharip bir parçası mı olacaktır? Bu karar uygulamaya konulursa yakılan ateşin bizim eteklerimizi de tutuşturacağı bir gerçektir. Okyanusun ötesindeki Amerika'nın hesapları ile kendi sınırımızdaki katliamlara sessiz kalmak bile bir suçken ortaklık edilmesi kabul edilemez. Tarihin bir ibret levhası olduğu, sonu kan ve zulümle bitecek heyecanların bulunmadığı, tevhid ve adalet üzere kurulu bir dünyada yaşama umuduyla hepinizi 417. haftada aynı yer ve saatte buluşmak üzere Allah'a emanet ederiz.